Sevgili dinleyenler, Nisan ayı itibarıyla balık avı yasakları başladı. Yasak dönemi bazı istisnalar dışında genel olarak sürdürülüyor. Balık türlerinin çoğalması ve varlığını devam ettirmesi için çok önemli olan bu dönemi ve sürdürülebilir doğal yaşam konusunu Diyarbakır Sportif Olta Balıkçılığı ve Doğal Yaşamı Koruma Derneği'nden Şeyhmus Çelik'le konuşacağız. Şimdi sözü konuğumuza bırakalım.
Doğadaki bütün her şey olduğu gibi sucul yaşam da bizim için bir kaynaktır. Biz de doğanın diğer unsurları gibi doğadan kendi ihtiyaçlarımız için faydalanıyoruz. Ama bu faydayı yaparken ne yapmamız gerekiyor? Doğanın da bizim evimiz olduğunu ve yok edilmemesi gerektiğini, yani belli bir sınırımız olduğunu bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Nasıl ki ağaçları tamamen yok edecek kadar kullanmamamız gerekiyorsa, sucul yaşamda da aynı tavrı göstermemiz gerekiyor. Balık yasağının olmasının temel sebebi bu sürdürülebilirliğin devam etmesidir. Yani devlette, toplumda tabii ki sudaki balıkları bir kaynak, ekonomik bir kaynak olarak görür. Zaman zaman kiralar, insanlara sportif olta balıkçılığı için avlanmak için limitler tanır. Biz bu kaynaktan faydalanırız. Gideriz, kampımızı yaparız, doğa sporlarımızı yaparız, avımızı yaparız, eğleniriz, dinleniriz. Ama bu kaynaklardan bu şekilde faydalanırken de bizim bunları mutlaka korumamız gerekiyor. Özellikle Diyarbakır Sportif Olta Balıkçılığı ve Doğal Yaşamı Koruma Derneği, DİSOBDER üyeleri, yönetimimiz, mevcut yönetimimiz ve önceki yönetimlerimiz bunun için mücadele ediyoruz. Bunun için çaba sarf ediyoruz. Yasakların da temel amacı bu sürdürülebilirliği sağlamak. Çünkü şöyle söyleyeyim, dün oltacı arkadaşlarla bir araya geldik, biraz sohbet ettik. Dedik ki biz yokken bu balıklar buradaydı. Zeugma antik kentini biliyorsunuzdur. Oradaki mozaiklerde bizim şu anda avladığımız şabut balığının şeyleri var, görselleri var. Yahudiler için kutsal şabut törenleri var. O günlerde şabut balığı yerler. Çok eski bir gelenektir. Cer balığının mitolojide işte cennetin kapısının bekçisi olduğu falan na dair ifadeler var. Bizim sularımızda yaşayan bu tür endemik türleri korumak hem kültürümüz, tarihimiz hem ekolojik sistemimiz için çok önemli. Aynı zamanda kaynak olarak gördüğümüz zaman da bunu korumamız çok önemli. Yani bir taraftan biz sucul yaşamı içinde yaşadığımız bir ev gibi görüyoruz ve bu evin kültürel değerleri ailemizden, geçmişten kalan değerler gibi görüp korumamız gerekiyor. Bir taraftan da kaynak olarak görüyoruz. Her iki açıdan da baktığımızda bizim mutlaka bunu korumamız gerekiyor. Yani ben kaynak olarak da görüyorsam bunu, Devamının gelebilmesi için korumam gerekiyor. Bir yetişkin bir balık yaklaşık 5 milyon tane yumurta bırakıyor. Bunun binde biri kalabiliyor. Bir kısmını kurbağalar yiyor, kaplumbağalar yiyor, diğer balıklar yiyor, çürüyor falan filan ama binde biri tutuyor. Binde biri ne demek 5 milyon binde biri? 5000 tane balık demek. Yetişme süresinde bunların bir kısmının yine avlandığını, diğer balıklar tarafından avlandığını düşünsek, %10'u bile kurtulsa bir balıktan çıkan balık sayısının ne kadar olduğunu görüyoruz. Biz diyoruz ki tamam avlayalım, tamam kaynak olarak kullanalım, gidelim, bundan her türlü faydalanalım. Doğal yaşantımızdan, doğal yaşamın içinde olalım ama bunu yaparken yok etmeyelim. Tek derdimiz bu. Bu limitler bizim için gerçekten çok önemli. Yani yasaklar, yasak dönemler ve boy limitleri. Yani sadece yasak dönemde dikkat etmek de yetmiyor. Boy limitlerine de çok dikkat etmek gerekiyor. Her balık farklı boylara ulaşabiliyor. Ve bu boylara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bizim endemik türlerimiz çok değerli. Şimdi bizim Dicle ve Fırat Havzası'nın cer balığı dediğimiz balık türümüz Fırat turnası olarak da tebliğde geçiyor. Şabut balığımız hakeza endemik türümüzdür. Bızır balığımız endemik türümüzdür. Leopar sazanımız mesela 30 yıldır görülmeyen balık türümüz yeni görüldü. Bunlar endemik türlerimizdir. Bunları korumamız bizim boynumuzun borcudur. Ne yapacağız? Cer balığı için belli bir limit verilmiş. 50 santim. 50 santimin altındaki cer balığını almayacağız. Şabut balığı için 45 santimin altındakini almayacağız. Sazan balığı için 40 santimin altındakini almayacağız. Böylece biz av yaparken bile onların kaynak olarak daha da var olmasını, devam etmesini sağlayacağız. Yani biz onlardan faydalanacağız ama bizim kesinlikle bindiğimiz dalı kesmek gibi bir şeye hakkımız yok. Bunu yapmak her açıdan, yani dediğim gibi ekolojik açıdan da yanlış, ekonomik açıdan da yanlış. Gelecek nesillere dair hepimiz aynı sorumluluk altındayız. Kim olursa olsun bunu gördüğümüz anda hiçbir şey yapmıyorsak resmi birimlere bunu bildirmemiz gerekiyor. Yani yapılabilecekler çok fazla. Biz her türlü resmi kurumlarla işbirliği içerisinde Denetimlere katıldık. Gönüllü olarak. Şimdiki başkanımız Burhanettin Yıldırım işletmesini kapatıp denetimlerde gönüllü olarak görev aldı. Birçok arkadaşımız resmi kurumlarda çalışmasına rağmen, özel işletmelerde çalışmasına rağmen aynı özveriyi gösterdiler. Ama sadece birkaç kişinin çalışması yetmiyor. Herkesin mutlaka elini taşın altına koyması ve en azından bundan şikayetçi olması lazım. Yani sesini yükseltmesi lazım. Bugün pazarlarda 40 santimin altında, bırakın 40 santimi, 20 santimin, 25 santimin altında sazan balıklarının satıldığını görüyoruz. Sen o balığı üremeden yok ettin. Hiç üremeden yok ettin. Bunun ne ekolojik ne de ekonomik açıdan bir açıklaması yok. Yani bir de şimdi Ramazan ayındayız. İnsanların dini duygularının kabardığı bir dönem. Şimdi bizim dinimiz öyle bir din ki kurban gibi bir ibadette bile diyor ki kurban belli bir yaşa gelmeli diyor. Belli bir yaşa gelmeyen hayvanı kesemezsiniz. Kendi nefsiniz için de kesmiyorsunuz. İbadet için kesiyorsunuz ama bunun için bile bir kural konulmuş. Belli bir yaşa gelmesi gerekiyor diyor. Yani o zaman biz bu demek ki dinimizin bu konuya yaklaşımı bu ibadetten anlaşılıyor zaten. Dinimiz diyor ki her hayvan, her canlı belli bir yaşa ulaşma hakkına sahip olmalıdır diyor. Biz ne yapıyoruz? O olgunluğa ulaşmadan o balıkları dezgelere diziyoruz. Ekonomik değeri de yok. Balık büyüdükçe şu anda gidin bir balıkçıya, büyük balığın kilosu 80 liradır. Aynı balığın küçüldüğü zaman kilo 30 liraya düşer, 20 liraya düşer. Küçüldükçe ekonomik değeri de düşüyor. Bırak büyüsün. Hem daha çok besin, protein sağlar, hem sayı olarak çoğalır. Yani maalesef şu anda gerçekten popülasyon azalıyor. Bunun sebebi de işte bu limitlere uymama. Bunlara uymak zorundayız. Bunun için de herkesin mutlaka en azından CİMER gibi resmi kurumlar aracılığıyla 155 gibi, jandarma gibi, İl Tarım Müdürlüğü, İl Su İşleri Şube Müdürlüğü gibi birimlere hepsinin numaraları artık genel ağda var. Herkes rahatlıkla ulaşabiliyor. Bunların en azından dile getirilmesi lazım diyoruz. Yani herkesin bu haksızlığa, bu yanlış uygulamalara karşı çıkması gerekiyor. En azından şikayet edebilirler. Üreme dönemindeki derdimiz bu. Diğer zamanlarda gideriz, av yaparız, doğada bulunuruz. Balık yemeyi de, yakalamayı da çok severiz. Ama kırmızı çizgimiz sürdürülebilir bir doğal yaşam.
Diyarbakır Sportif Olta Balıkçılığı ve Doğal Yaşamı Koruma Derneği'nden Şeyhmus Çelik'le yaptığımız söyleşinin ardından tekrar müzik zamanı diyoruz ve Efkan Şeşen'in yorumundan Balıkların Gözyaşı şarkısını yola çıkarıyoruz.